Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Demir Ata. Bugün ne yapıyoruz? Bugün başka videoya karşınızda. Bugün orta kafa oynatıyoruz. Orta kafa oynatıyoruz. Kayaldin, Vedat Muriç. <laughs> Vedat Muriç. Bir de yedeklerde Drogba ve Onuachu. Var ya bir orta kafa oynatıyorum. Şu an görmüyorsunuz ama şınav çekiyorum. Dur kanıtını şey yapayım. Oha, burnumuz çektiğinde böyle mi oluyor? Burun çekildiğinde bak böyle. İlk defa gördüm. Şöyle ilk önce bir klasmanda göstereyim. Etkinlik değil ya. Etkinlik beni bir çıldırtıyor zaten. Orta kafada kalmamış. <laughs> Yunus Akgün. Şuraya bak be. Oh, na haçu. <laughs> Hadi gelelim maçımıza. Madem bozacaktı neden düzelttin beni, artık yoruldum bu bedenle vicdansız seni kafamın içi. Neden, neden, neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Şurada sandalye var. Onu oturarak şey yapıyorum. Bak üstünden atladım şunu. Maymun yoruldu. <laughs> Hadi gelelim. Rakibimiz de geldi. Aa buna be ya. <laughs> Ortaları gole çevirme gelmiş orta kafa oynatırken. Ama has hesa, has kadrom olsa saplarız da. Dur ben de forma neden Belçika ya? Hiç düşünmedik. Şunu alak rakip de. Şunu giy. Rakip de onu giysin. Aşağı bakan Onuachu en yukarı bakıyor. Onuachu ikinci yarı alırım. Rakibin kadro abo. Kanka o kadar kaf Haaland'ın var. Piki yapan ortacı Yamal'ın var. Neden orta kafa oynatmıyorsun? Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Ne oluyor lan? Telefon gitti. Bir dakika. Şu oradaymış. Koltuğa attım bu arada, yerde falan değil. Sonra Galatasaray şey yerde merde olur mu demeyin yani. Elimi kestim. Stadım nasıl beyler? Fabregas aldım. Amorim'i sattım ben ya. Harbiden ben Amorim'i sattım abi bildiğin.
Beckham kasma. Sergio, Sergio yapma yapma. Sergio biraz koşsana kanka. Ne yapıyorsun? Kastırıyorum. <laughs> Raul, Raul, Vedat Muriç. Vedat Muriç. Ay. Dakika sekiz gol bir. Vedat Muriç. Çok erken. Çok erken. Ortacı Raul, kafacı Vedat Muriç. Bir dakika, ben neden böyle bir şey yaptım şimdi? Neden? Neden? Kas oğlum, nasıl kasıyor? Halimi bir görseler. Abo! Ama o bozuntuya vermedi. Kanka şaka mı? Sen sinirlenmeyeceğim. Sinirlerime hakim olacağım. Sinir minir yok. Sinir minir yok. İlla orta kafa oynatıyoruz ya. Kafayı mı yapacağız ya? Bombacımız da var yani. Ayaksız özel basım yaptım arkadaşlar. Müthiş de bomba atıyordu yani artık nerf yediği için bombacılar. Sergi, Sergi, Sergi. Bak nerf atıyorlar atıyorlar. Sonra Konami daha çok nerf yemeleri için daha çok kötüleştiriyor oyuncuları. Sonra da oyunu kapattıracak bize beyefendi. Neden? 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 Dur bir dakika, bekle, bekle, bekle. Dur, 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 dur. Hay. Yeme. Sen de alışırsın artık, yalan yok ye. Biriyle tanışırsın sana karnım tok ye. Kaybettim her şeyimi. Sen de zamanla düzeltmem gerekiyor. Dur bir dakika. Koş oğlum, koş oğlum. Hadi koş hadi. Hadi. Hartley sırf kafaya bastık diye bu adam koşmayacak mı? Oğlum olmaz ki şimdi. Dur onu yeme, yeme dikkat et. Oğlum o neydi lan? Sen de alışırsın artık yalan yok. Biriyle tanışırsın sana karnım tok. Ye!
Pastoni. Pastoni pas Bastoni Baston. Hani anladın mı beyler espri? Çok güzel espriydi kanka, bir daha yapmayayım değil mi? Düşünsene. Ben olmazdım. Hayatım ne kadar sıkıcı olurdu değil mi? Koş. Koş Sergi. Sergi koş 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 koş. Sergi bekle oğlum, bindireceğim. Of aman aman aman. Çok güzel oynadım ama. Şimdi şöyle koş Grimaldo. Grimaldo koşsana kanka. Kanka bu Grimaldo harbi bombacı ha. Geçen gün bir bomba attım. Geçen gün dediğim sabah. Bir bomba attım onda. Vedat Muriç'in bu kafası gibi hani. Bale. Bale! Girdi sandım. Harbi girdi sandım. Aa, bu adam Grimaldo mu lan? İkinci yarı Onuachu şov demiştik kardeşim. Bak işin Haldin. Haldin baban geldi Haldin. Yok kardeşim geldi kanka. üç yaşındaki kardeşim geldi. Onuachu'nun boya baksana. Adam sanki kırk yaşındaki hani Recep İvedik diyordu ya, altına sıçmış gibi koşuyor diye. Aynı öyle koşuyor. Ama gol de atmamazlık yapar mı? Yapar. Vedat Muriç ne yaptın la? Beyler bir dakika, bizim balkona bir top geldi bakayım. Üstünde Vedat Muriç'in imzası var. Ama dalga geçmeyin. Niye dalga geçiyorsunuz? <laughs> Halimi bir görsene. Onların geçmemesi lazım. Oha! Vitor Baia. O nasıl geçti ya? Onuachu. Hocam David Beckham. Moral bozmuyoruz. Moral bozmak yok. Daha çok var. Geçin içeri. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Vedat. Vedat seni de çıkaracağım. He seni de çıkaracağım Vedat Muriç. Ne yani çıkaramaz mıyım he? Al çıkardım bile. Ah bomba bomba. Annenin hikaye. Bomba attırmıyor. Şöyle tam kaydırıyorum kasıyor olmuyor. Hadi Vedat Muriç. Zamanın geldi kardeşim.
Şimdi bir de değişiklik yapsak güzelce. Şimdi onu aç biraz şöyle. Heh, şöyle oynayalım kanka. Kanka sakın bak bakalım. Vallahi gülersin. Çok gülersin ama. Halimi bir görseler gülerim. Koş oğlum. Ben bu oyunu bil <laughs> bilmiyorum diyecektim yani Konami. Konami bilmiyorum dedim diye kastıracağım mı kanka? Evet. Drogba. Hey bu kasmalar ne oğlum? Buradan gol yersem çok gülerim. <gasps> Git kış. Ana dur. Dur dur dur. Korktum arkadaşlar. Bir de Oliver Kahn tutamıyormuş, giriyormuş değil mi? Gülerdim ha. Ya oradan ona aç ne alaka? Ben bu oyunu biliyorum, oynuyorum abi ya. Bunun işte ne işi var? Hop. Bir şey yok. <laughs> Benim oyuncuya yaptılar. Faul. Allah Allah. Bu kasma nereden geldi abi? Tam sinirlenmeyeceğim. Sinirlerime hakim olacağım. Bir daha kasarsa. Fuh, bir daha kasarsa. Yatırdın. Bir daha yatır. Bir daha. Aç. Abi bir daha olmuyor. Olmuyor. <laughs> Bir zamanlar oynuyordum ben bu oyunu. Haaland'ı tut. Haaland'ı tut. Haaland atar. Haaland iyidir. Haaland iyidir. Dur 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 dur. Fernando Torres de iyidir yani. Dili kaçtı boğazına. Ve Fernando Torres'in dili boğazına kaçmasaydı ben onu tanımayacaktım bile hatta. Oğlum son dakika momentum. Neredesin momentum? Momentum. Momentum! Paulo Nacho! Allah'ım. Allah'ım. Şanslı günüm. Allah'ım. Son dakika momentumuyla kazandık. <laughs> Bir tane daha maça gireceğim.
Tamam, Onuachu'yla Onuachu'yla Vedat Muriç'i on bir oynatacağız. Şöyle yapak bunu. Onuachu. Ha, şöyle. İkinci maçtayız. Geçelim. Habere düşeceğim mi kanka senin de artık ya? Özür dilerim. Bunu CapCut'tan ayarlayacağız mecburen. <laughs> Az önce videoyu durdurayım şöyle dedim, videoyu kapattık yanlışlıkla. CapCut'tan keseceğiz artık orayı. Geldi rakip. Ana. Geçelim o zaman maçımıza. İnşallah aşağı bakan biri yoktur ya. Ağzını doğru aç Demir. Haldin en yukarı bakıyor. Tamam, ikinci yeri yine Onuachu. Onuachu süper yedek mi? İnşallah süper yedektir. Bakalım. Ya nasıl ya? Rakibin kadro a Ah be Cavani'm. Ah be Cavani'm. Ne oldu sana? Neredesin oğlum ya? Oğlum eve geldin mi? Neredesin? Geçelim maçımıza. Bunu refleks kaçtı beyler? Ve doksan sekiz bak işine kardeşim. Şaka. Tabii ki de yani. Hadi kanka artık. Oğlum neredesin? Neden? Uf, çok tatsızım ya. Göztepe'ye karşı oynayacağız. Bir saat beşte maç mı olur am? altı çeyrek geçede. La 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 Arda Arda Arda. Şu an gölgemi, yansımamı görüyoruz mu televizyona? Yugi. Hadi Fabregas. Güveniyorum sana oğlum. Takımı güzel yöneteceksin değil mi? Ama o comeback neydi be? Oğlum! Bu ne lan? Fernando Torres kabilesi. Oğlum bu niye bu kadar kasıyor? Aa, geçen maç bu kadar kasmıyor. Top bende şu an. O yüzden kasması lazım. Abo.
Kasma olmadığında bile momentum oluyor beyler. Siz merak etmeyin. Daha çok momentumlar var. O ne biçim gol ya? Bir torba hayat. Ben basmadım bu arada. Kendi geçti gol. Hadi. Geçin içeri oğlum. Oğlum geçin içeri. Oğlum içeri geçin. Kayadin. Şipşak şipşak şipşak. Tekte tekte. Dakika on üçte gol attı. on beşte ben attım. Ne oldu? Sesin kesildi. Bir Yu-Gi-Oh kampanyası falan filan vardı sende. Oo kasmalara bak kasmalara. Kasmalara bak kasmalara. Tam on dokuzda da benim golüm yaz o zaman. Aa abi bu niye bu kadar kasir? Aynen inanılmaz iyi oynadı bu. Bu spiker de rakibi tutuyor ya. Neymiş? Kastırdı. Sonra mükemmel bir gol atmış. O kastırsa ben de orta sahadan gol atarım. Ama kastırdı. Böyle şeyler olabilirdir. <laughs> Halil'le ceza sahası dışı challenge yapak bari. Hep şu Bale'la bir şeyler yaptığımda hep aklıma yüz yedi Bale geliyor. Nasıl çıkaramadım? Nasıl tek atamadım onu? O zamanlar hesabım da çok kötüydü. Konami belki bana acıya, acıp verebilirdi. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Abi bu ne? Konami yaratacağın oyunu bu ne? Hey. Oğlum bu nasıl kasıyor? Tamam sen de taktiğimi o farklı şey biliyor. Abi oradan onu Grimaldo nasıl tutamıyor ya? Bunu. Yine de kafa gol attı. Battık ama yani. Amacımız zaten kafa gol atmak, kazanmak değil.
Ben altı tane gol yiyip yirmi tane ben yirmi tane gol yiyip altı tane kafa gol atsam bile benim için iyi yani. Çünkü altı tane kafa gol atmışım. Ama bu momentumlardan dolayı yirmi gol yersen benim için büyük sıkıntı. Ver faulümü. Faulümü verir misin? Penaltı. Penaltı. Ver penaltı. Ha? Burada bizi kıyabildin. Burada kıyabildin en azından. Ne? Beckham kim oğlum? Hadi. Vedat Muriç gerçekten sol ayak mi? Hadi çok güvendim. Çok güvendim. Çok güvendim. Çok. Gol sevincini ben yapmadım. Kendi yaptı bu arada. Hadi üç iki. Hadi oğlum. Hadi sana inanıyorum. Ne yapıyorsun? Dis mi yapıyorsun bize ya? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Onu benim... Offside. Offside, offside. Gol, gol sayılsaydı zaten ayrı bir söyleyecektim. Aa başıma bir ağrı girdi beyler. Abi başım ağrıdı. <laughs> Başım ağrıdı. Uzaylıya dönüşüyorum herhalde. Aba! Başımı demir duvarlara vurdum sanki. Bu ne abi ya? Aha çapraz bağlarıma da indi biraz. Çok belli ettin ama ya. Abi belli ediyorsunuz ediyorsunuz. Bu habere tacı atıp durursanız adam bir kere tacı kullanır. Sürer sürer size gol atar, tamam mı? Bakalım mı takımı neydi?
Bir tane daha penaltı yersin ama bunu o yapsa gidersin bal gibi attırırsın ona golü. Ben yapıyorum. Kaleci tutar. Direğe çarpar. Dışarı çıkar. Nereye orta açıyorsun? Nereye? Nereye? <laughs> Orta açacağız diyoruz. Adam kaleciyi orta açacak neredeyse ya. Bak. Bak şimdi oğlum. Oraya ben yapsam aynısını kırmızı kart yerim, tamam mı? Ben yapsam aynısını kırmızı kart yerim direkt. Ona geldi sarı kart. Beyefendi. Beyefendi gibi sarı kart veriyor. Dur. Dur bir öyle yaprak atayım da görsen. Herhalde öyle yaprak yok demeyin. Beceri antrenmanı. Ya bu da sol ayaklıymış. Ne yapıyor? Ha öyle yaprak. Oha kırmızı verdi. Vallahi kırmızı vermiş. Hayatımda gördüğüm en iyi hakemsiniz hocam. Tabii geçen maçları saymasak. Hop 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 hop. Hadi koş koş koş, yetiş yetiştir yetiştir. Ne yapıyorsun? Onun şeyi mi? Hangi oyuncusu kırmızı kart yiyordu? Van Dijk mı? Hı hı. Lan Onuachu'yu biz ikinci yere alacaktık. Bir başıma ağrı girmişti, alamadım vallahi ya. <gasps> Şarjım beşten az. Abo. Şarjım beş. Ama kaçırtıcı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Korner mi kazandırmaya çalışıyorsun? Atma. Atma. Korneri çalı kazanmaya çalıştırıyor. Bana niye çalışıyorsun? Kendine çalışsın. Aynen. Aynen. Onuachu'yla Vedat Muriç'in olduğu takımda Serginho. Hücuma katılsın. Maç başladı.
Galatasaray orada goller atsın. Ben burada gideyim Konami'ye söveyim. Oğlum nereden geldim? Nereden bulaştım ben bu oyuna ya? <gasps> Abi sarı kartın var. Sen neden hiçbir şeyin farkında değilsin lan? Vedat Muriç. Vedat Muriç. Onda da yok. Onda da var bir hayır. Hani derler ya onda yok bari şunda bir hayır var diye. Paolo Onuachu. Yine kurtardı bu bizi. Bu yine bizi kurtardı son dakikalarda yine. Süper yedek. Süper yedek abi bu. Süper yedek ya. Geçen maçta son dakika kurtarmıştı bizi. Bu maçta son dakika bizi kurtardı yani. Süper yedek ilan ederim. Olmasa bile süper yedek bu yani. Hadi koş oğlum. Koş Onuachu. Onuachu! Paolo Onuachu! Sapladık mı? Süper yedek. İki maç üç gol. Videodayım. Süper yedek işte. Dur lan. Son dakika yeme. Yeme. Bir korktum. Sakın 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 yok öyle bir şey. Oh. Korktum valla, çok korktum. Abo. Gelme. Gelme, yazılılar geliyor. Git git git. Hadi bitir. Bitir. Bitti be. Bitti. Sonunda bitti Onuachu. Onuachu. Süper yedek. Süper yedek, süper yedek, süper yedek. Onuachu'dur. Onuachu'dur, Onuachu ya, Onuachu. Siz ne dersiniz deyin, maçın adamı Onuachu. Hadi bakayım. Bak şimdi beyler. Neyse şöyle yap bak, süper yedek olarak onu alacağım. Bak. <laughs> İki maç üç var. Arkadaşlar uyarıyorum sizi. Bu oyunda kasmalar masmalar olursa bırakın oyunu direkt ya. Silin oyunu abi. Ben fakat silmeyeceğim. Bu oyun çok iyi oynuyorum. Silmeyeceğim. Süper yedek Onuachu'yu da aldık işte. Bay bay.